Diyetle birlikte spor yapılması şart değildir. Fakat sağlıklı kilo vermek adına yapılabilecek en doğru şey diyet artı egzersiz şeklinde zayıflamaktır. Fakat günümüzde her bireyin çalışma koşulları ya da diğer koşullar sebebiyle spor yapması mümkün olmuyor. Bu nedenle de sağlıklı bir diyet, diyetisyen yardımıyla düzenlenmiş bir diyetle de kişiler sağlıklı bir şekilde kilo verebilir. Fakat kilonun korunması, sağlıklı ve zinde bir yaşam ve yaşam kalitesinin yüksek olması için de düzenli egzersiz yapılması şarttır. Bizim önerimiz aşırı yoğun bir egzersizle birlikte aşırı kısıtlanmış bir diyet düzenlemek değildir. Çünkü böyle bir diyetle, yani hem kalorisi çok kısıtlanmış bir diyet yapmak hem de buna ekstra olarak aşırı yoğunlukta egzersiz yapmak kilo koruma sürecini oldukça zorlaştırır. Herkesin kendi yaşam standartlarına uygun bir şekilde düzenli egzersiz yapması, kendi yaşamlarına uygun bir spor dalı seçmesi daha uygun olacaktır. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve diğer sağlık otoritelerinin önerileri zayıflarken düzenli bir diyetle beraber düzenli egzersizin en basitinden yürüyüşün yapılmasıdır. O yüzden haftada 3 kez en azından yarım saatlik yürüyüşlerle diyetin desteklenmesi önemlidir.